Herkese günaydın. 10 dakika önce uyandım, bir duş aldım. Kendime geldim diyebilirim. Sabah duş güzel. Her gün almıyorum ama bazen alıyorum. <laughs> Şimdi bu saçta saçımı kestikten sonraki ilk videom bu sanırsam. Baya bir kısalttım. Bu aralar sebebini bilmediğim bir şekilde saçlarım dökülüyordu. Dedim biraz kısaltayım, belki işe yarar. Biraz askere dönmüşüz ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi geceden kalma bir çalışma masası var şurada. Bir süt ısıtıp sonra ders çalışmaya koyulalım. Hadi bakalım. Isın. Süt ısınırken ben de biraz balkondayım. Bugün bulut yok. Geçen baya güzel bulutlar vardı ama şu an hiçbir şey yok. Kargom var bugün, bir de o gelecek. Sonra Yunus'la spor salonuna gideceğiz. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Sonra akşam da öğrencilerimle bir görüşme, toplantı yapacağız. Bakalım. Evet, sütü üstünde unutunca gitmiş. Neyse, temizleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şöyle bir Bahattin bardağım var. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, görev tamam. Hani görüşürüz. Gidelim artık çalışma masamıza. Bahattin geliyor. Bunu dökemeyiz. Dökersek yanarız. Burayı sansürle. Başka altlık yok sanki. <laughs> Kullandığımız altlık var. Evet. Artık montajlar bu canavarla yapılacak. Hadi bakalım. Önce masamı bir sileyim. Sonra ders çalışmaya. Bu da dün geceden kalan. Bakma şuraya tarihi 18 yazdığımı. 18. günün dersi olduğu için yani. O yüzden oraya sonradan video olarak çalıştım dersi. O yüzden öyle o tarihi yazdım. Yani biraz kodlamaya giriş dersinin notları işte. Burada biraz var. Sonra Mert Hoca'nın şeyleri var burada da. Birazdan göstereceğim zaten. Trigonometri çalışacağım bugün yine. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben Trigo'ya başlıyorum. Yanımda da nasıl bu şey gibi oldu. Milli içkimiz. <laughs> Bu içki yok abi. <laughs> Hadi bakalım. Biraz çalışalım.
Kahvaltıdan tam kalktım. Kargo gelmiş. Ayakkabı sipariş etmiştim. Hadi bakalım alalım şunları. Bu ne ya? Taşıyamıyorum. Flo'dan sipariş verdim de. Çok indirim vardı. Çok indirim vardı. <laughs> İndirim vardı. 4 tane. 3 tanesi benim. Bir tanesi de abimin. Hadi bakalım bir deneyelim. Hadi bakalım. Hop. Evet. 1, 2, 3. Şu benim. Şu benim. Şu üçü benim. 41 bunlar. Bu da 42 sanırsam. Abime büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Deneyeceğiz şimdi. Ulan aldık iyi güzel de büyük ya. Bak. Yani kaba duruyor şu an ayağımda. Bir de büyük yani. Şu ilk denediğim büyük. Torex. Şimdi bu da ikincisi Kinetics olan. Aynı numara 41 bu da. Ama üst tarafı biraz sıkıyor. Sanırsam açılır diye düşünüyorum. Güzel duruyor da işte. Sıkmadı. Yani biraz üst tarafı sıkıyor. Ama oturdu ayağıma. Aynı numara 41. Bu da 41. Ama bu direkt geri yerde yani büyük, çok büyük yani ayağıma. Bayağı bol. Evet, bu da Lumberjack. Yani bu şu an en pahalı olanı buydu zaten aldıklarımdan. Gayet de parasının hakkını veriyor. Yani şu an ayağıma oturdu. Güzel. Benim ayağım biraz şey, normalde böyle durması gerekiyor, benim ayağımda böyle biraz açılıyor. Ya işte yani güzel. Rahat. Hadi bakalım. Ama bu yani bunu iade etmem lazım ya. Çünkü büyük bayağı. Ben onu spor için almıştım da giyemeyeceğiz maalesef. Pis büyük. Evet, malum ayakkabılar bu oldu. Ayağımdaki Lumberjack oldu. Ama o diğeri ilk giydiğim. Fiyatı çok şey değildi ama yani neden şey oldu anlamadım. Olması lazımdı açıkçası. 41, bu diğerleri de 41. İkisi oldu, o olmadı. Demek ki kalıbı büyükmüş. Bunu iade etmem lazım. Yani bir 40 numarasını alsam rahat olur. İşte kalıp büyük. Bir daha siz de ayakkabı alırsanız gidip deneyin, alın. Orada deneyin. Benim gibi üşengeçlik yapmayın. Evet, şimdi e-fatura, bakmayın boş olduğundan, doludur da işte size arka tarafını göstereyim. E-faturayı çıkarttım Flo'dan. O size gösterdiğim büyük olan Torex'i değiştirmeye gideceğim bugün. Zeki'ye yazdım, bakayım Zeki gelirse birlikte gideceğiz, gelmezse tek gideceğim ama büyük ihtimal beni kırmaz. Zeki çünkü. Neyse, yani gün içerisinde ayakkabı değişimi için çarşıya gitmemiz gerektiği Ne belirtmek istiyorum. Bunu gün içerisinde ekleyeceğiz. Ve ben daha trigonometri çalışıyorum. Toplam fark formülleri bitti. Yarım açı formüllerindeyim. Yani konuyu anlatıp hemen hoca soru çözdüğü için bayağı bir hoşuma gidiyor. Flo geç getirdi. Yani ayakkabıları vesaire bayağı bir geç getirdi ama şu ürün iadesini kendi mağazasından yapabildiğimize sevindim hani tekrardan. Çünkü normalde baktığımda işte ürün iadesi 10 gün falan sürebiliyormuş diyor. Şimdi baktım ürünü nasıl iade edebilirim diye kendi mağazalarına gidip iade edebiliyormuşuz. Bu artı bir yön. O yüzden gönlümü kırdılar ama geri aldılar. Flo. Okey. Evet, Mert Hoca ile yarım açı formülleri. Hadi bakalım devam. Bu hareket de yeni şey. Evet, tam düzey böyle.
Dedim. Şuraya x dedim. Şu eşit, şu eşit. Buraya 13 dedim. 13, 13. Bak burada 12 birim oldu. Bura.
1.75'te dinleyince böyle oluyor. Bir buçuğu alınca yavaş geliyor artık. Cevap 3 bölü 2 hocam. Çözdüm. Şimdi hoca çözer. Evet. Yarım açı formüllerini de bitirdik. Sahtekar Zeki bizimle gelmiyormuş. Onu öğrendim şimdi mesaj attığımda. Evde kimse yokmuş da. Neyse. Boşver, biz kendimiz gideriz. Emine'ye kitap verecektim. Hemen Emine dahil oldu. Yani ben ona sordum çarşıya ineceğim diye. Eğer oradaysan sana kitaplar vereyim. Hem ona kitaplar vereceğim hem de işte ayakkabı değiştirmeye gideceğim. Yani gideceğim her türlü. Zeki gelmese biz yine gideriz. Zeki gelmesen gelme Zeki. Evet, şu an çarşıdayım. Ayakkabıyı değiştirdim, yerisini aldım. Kamerayı böyle buraya çekmem bilmiyorum. Emine'ye gelmedi. Bugün herkes tarafından terk edildim.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu.
Yapacak bir şey yok. Şimdi eve geçiyorum. Buraya gelirken video çekmeyi unuttum çünkü abimle motorla geldim. Geldim böyle gözlerim hep şurası yaş falan oldu. Neyse şimdi artık evin yolunu tutuyorum. Saat 2:30. Sonunda eve gidiyorum. Otobüsten indim. Abi ne sosyal mesafe ne bir şey. Maske takıyoruz da bir faydası var mı hiçbir fikrim yok. Dükkana geldim hemen. Biraz dezenfekte. Şu elime de size de yapayım. Aferin. Temiz oldunuz. Yoruldum. Biraz civcivlere su falan verdim. Bir de yem. Çok psikopat civcivlerim var. Birisinin adı Memati. Birisi gariban Ulvi. Biri Hüseyin. Biri İbo. Gösteririm bir ara. Neyse şimdi yoruldum ve biraz dinlenip eşyalarımı hazırlayıp spor salonuna geçeceğim artık.
Yoruldum. Biraz civcivlere su falan verdim. Bir de yem. Çok psikopat civcivlerim var. Birisinin adı Memati. Birisi gariban Ulvi. Biri Hüseyin. Biri İbo. Gösteririm bir ara. Neyse şimdi yoruldum ve biraz dinlenip eşyalarımı hazırlayıp spor salonuna geçeceğim artık. Evet, bu ilk denediğime göre çok daha hoş ve güzel. Çoraplarımla peki tam uyumlu oldu. Ben beğendim. Tamam. Söktük gitti. Şimdi şunu kesme vakti. Burada ufak bir çöp kutum var ama olmuş. <clears throat> Şimdi çantayı hazırlama vakti. Evet. Hazır. Bir havlu koydum. Bir şort, bir de tişört koydum. Full time beyaz olacağım. Ayakkabılarım dışında. Çorabım bile beyaz olacak ama ayakkabılarım sadece biraz rengi değişik olacak. Olsun. Şimdi ayakkabıyı da koyup ben yol alıyorum. Görüşürüz. Böyle miydi? Böyleydi. Karnım biraz aç gibi. Benim bir ceviz kırayım yiyeyim. Ahmara sizin olsun. Şaka şaka. Gidiyorum. Gidiyorum. Bisikleti çaldım babamdan. Spor salonuna bisiklete gideceğim de. Dönüşte gene bırakacağım bisikleti. Bakın vardım. İşte bura. Ön taraftan gireceğiz. Burası arkası. Evet. Şimdi beyazlara bürüneceğim. Bura biraz karanlık. Ben beyaz olduk. Hadi bakalım başlayalım. Bugünkü planım, yani bugünkü yapacağım hareketler göğüs. Göğüs çalışacağım. Göğüs ve ön kol. İnşallah unutmazsam şuralara bir yere programı koyarım. O zaman koşuyla başlayalım. Hadi bakalım. Gün içerisinde ne yaptığımı daha çok merak ediyorsanız Instagram'da bazen paylaşımlarda bulunuyor. Genelde buraya geldiğimde birkaç paylaşım yapıyorum. Evdeyken de ders çalışırken yapıyorum. Hemen Instagram'dan da ulaşabilirsiniz bana.
5 dakika 55 saniye. 1 kilometre. Bisiklette. Sonra açma germe. Burada da Maria var. Spor salonunun neyi oluyor? Güldürenler oluyor ya. Şaklaban. Şaklaban. Evet, benim antrenmanım bitti. Şimdi eve. Havluyu direkt sırtıma attım. Sırtım çok terlemedi de. Terimin çoğu da şu an soğudu. Ev yakın diye üstümü değiştirmiyorum genelde. Böyle gidiyorum direkt. Duş alıyorum. Sonra yemek. Hadi gidelim. Hava bu arada güzel bayağı. Eve geldim. Şimdi bir duş alacağım. Görüşürüz. Duştan sonra karnım zil çalıyor. Bir de yemek yemem lazım. Bay bay. Duş bitti. Şimdi yemek zamanı. Vlog bayağıdır çekmiyorum. Hoşuma gidiyor. Yani çekmek. Bayağıdır video çekmiyorum, vlog videosu. Yaklaşık bir haftadır zaten normal video çekmiyorum. İnşallah hoşunuza gider. Ama uzun olacak bayağı sanırsam. Üstümde çok fena bir yorgunluk var. Yemek yedim. Aradan bir saat falan geçti büyük ihtimalle. İşte civcivler falan var, onları tuttum. Şimdi Duolingo'dayız. Kaç günlük serim var? 24 günlük serim var. Şimdi bunu 25 yapacağız. Hadi bakalım. İngilizce devam. Teşekkür ederim Duolingo'cum. Evet, 25. gündeyiz. Ve şurada bayağı bir bitirmişliğim var. Hepsini bitirdim de. Şunlar bir seviye. Bunları baştan başlayacağım. Mesela şu altın olanlar bitik. 5 seviye yapmışım. En son şunu yedim. Sonra bu, sonra bu. Tek tek gidiyor mesela. Çalışın, çalışın. Evet, yine bir trigonometri dersi. Mert Hoca sinüs. Sinüs teoremi şurada. Kos burada. Herkes sinüsle başladı normalde ama neyse. Şimdi 4 video kaldı. Konu videosu. Sonrasında soru çözüm var. Yani bitiyor. Aa, bitti bak. Bitti bu kadar.
Elif'le ders çalışıyoruz. Evet, ters trigonometrik fonksiyonlar da bitti. Trigonometrik denklemler saat 11 çeyrek. Yani artık hem videoyu bitirme zamanı hem de benim bitme zamanım. En son öğrencilerle konuştuk. Neler yaptılar, neler ettiler. Biraz fırça attım. Çünkü bu hafta çok kötü geçmiş. Yani kötü bir hafta geçirmişler. Bir de rahatlar. Bu videoyu izliyorsanız Elif, Yağmur, Selim. Görüşmeden sonra biz Elif'le birlikte biraz çalıştık. Siz tabii uykunuza gittiniz. Çalışın. Yani sınava girecek olan sizsiniz. Ben çok şükür atlattım. Sıra sizde. Sıra sizin atlatma zamanınızda. Sesimden anlaşılıyor, bayağı bir yoruldum bugün. Git gel yaptık vesaire. Uzun zamandır vlog mu vlog mu? Vlog çekmiyordum. Video çekerken bayağı bir eğlendim. Yani ne kadar uzun olduğunu şu an hiçbir fikrim yok. Ama uzun olduğunu tahmin ediyorum. Daha montaja başlamadım. Yarın sabah büyük ihtimal montaja başlarım diye düşünüyorum. Ya da şimdi biraz başlayabilirim ama bayağı bir yorgunum ve gözlerimin altı kızarmış. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu aralar günlerim bu şekilde geçiyor. Spora her gün gitmiyorum. Bir gün boş, bir gün dolu olarak gidiyorum. Hani şimdi bugün giderek gösterdim de. Her gün spora mı gidiyorum yorumu gelmesin. Bir gün boş, bir gün dolu şeklinde gidiyorum. Onun dışında çalışan arkadaşlara şunu önerebilirim. Sabahları yürüyüşe ya da koşuya çıkabilirler. Bayağı bir etkisi oluyor derslere. Yani mutlaka herhangi bir sporla uğraşın. Hiçbir şey yapmasanız yürüyün, koşun. Sabahları erken kalkın. Çok geç saatlere kadar çalışmayın bu sıralar. Diyeceklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer devamını isterseniz beğenerek ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Beni motive eder bunlar. Ben de motive oldukça size daha çok vlog çekerim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Keyfiniz size kalmış. 500 aboneyi geçtik. Teşekkür ederim hepinize. 520 idi sanırsam. Şu an ya da en son hatırladım.
İnşallah sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Büyük bir, geniş bir topluluk olacağız. Family. Şimdi aile diyeceğim. Ben bu aileyi nereye sığdıracağım? 500 kişi böyle sığmaz zaten. Neyse. Geniş bir topluluk, öğrenci topluluğu olacağız. Hadi bakalım. Geniş bir arkadaş çevresi diyelim ya. Biz niye toplu? Arkadaşım, arkadaşım, yoldaşımsınız hepiniz. Çok uzattım. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmayı kesinlikle aksatmayın. Sizleri seviyorum. Bunu aynı şey. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.